Olamaz. Bu ateş de nereden çıktı? İnanmıyorum. Elis, çabuk gel anneciğim.
Ne oldu?
Baksana evimizde ateş var. Ne yapacağız anneciğim bu ateşi söndürmek için?
Aklına bir şey geldi.
Ne geldi anneciğim, çabuk.
Su getirdi.
Hadi suyu dök o zaman ona, sönsün ateş.
Ateşler sönüyor.
Tamam hadi dök suyu çabuk. Dök anneciğim, dök suyu Elis.
Döküyorum.
Çok sinirlendi bu ateş, çok büyüdü. Evet evet, sönmek üzere. Hadi Elis, suları dök.
Döküyorum. Yaşasın. Ateşi söndürdüm. Çok sinirli ateşti.
Yaşasın Elis. Evet, o nasıl bir ateşti ya? Nasıl ya öyle yanmış orası, inanmıyorum.
Büyük.
Humpty Dumpty sat on a wall. Humpty.